Rus Çarlık ordularının Kafkasya'yı istila hareketlerinin sistemli bir şekil alması 1722'den itibaren başlar. Bu dönemde Rus şiddet ve saldırıları ve buna karşı yürütülen savaşlar tarihte eşine rastlanmayan bir şekil alır. Rus saldırılarının yaratmış olduğu büyük tepkiler Kafkasya halklarını kendi gerçeklerine göre yönlenmeye ve örgütlenmeye doğru sürükler. Bunun sonucunda da Müridizm hareketi ortaya çıkar. Kafkasya Müridizminin ana hedefi, İslam ahlakı ve kurallarının askeri ve siyasi disiplinle bütünleştirilmesi suretiyle önce Rus istilasına karşı koyacak iradede bir sosyal yapılaşmanın tesisi, akabinde uluslaşma süreci ve nihayetinde de bağımsız, birleşik bir Kuzey Kafkasya Devleti'nin kurulmasıdır. Kafkasya Savaşları'nın en şiddetli safhasını teşkil eden Müridizm devri, Çeçen asıllı Mansur'un 1785'te imam seçilmesiyle başlar. İmam Mansur, bu döneme kadar dağınık birlikler halinde gerilla savaşı veren dağlıları Gazavat bayrağı altında toplamaya çalışır ve bunda da büyük ölçüde başarı sağlar. Kısa sürede siyasi otorite şeklini alan Müridizm hareketi, İmam Mansur'un önderliğinde gelişerek tüm Kuzey Kafkasya'yı etkisi altına alır. İmam Mansur, 6 yıl süren mücadelesinin sonunda 1791'de Anapa savunması sırasında Ruslara tutsak olur ve Rus zindanlarında işkence görerek 1791'in 13 Nisan'ında şehit düşer. Mansur'dan sonra imamet makamına Gazi Muhammed seçilir. Ruslarla yaptığı birçok kanlı savaşın ardından önderliğinin 3. yılında 1832 yılının 17 Ekim'inde aynı zamanda doğum yeri olan Gimri'nin savunması sırasında şehit olur. İmam Gazi Muhammed'in ölümü üzerine Hamzat Bek, Müridizmin yeni önderi seçilir. Fakat İmam Hamzat'ın önderliği de sadece 2 yıl sürer. 1834'ün 18 Eylül'ünde Hunzah Camii'nde bir suikast sonucu öldürülür.
Kuzey Kafkasya'nın efsanevi direniş önderi olarak ünü bugünlere gelen Şamil, 1834'ün 2 Ekim'inde imam seçilir ve mücadele en yüksek derecesine ulaşır. İmam Şamil, 1797 yılında Dağıstan'ın Gimri köyünde dünyaya geldi. Babası bölgenin yerli halklarından Avarlara mensup Dengau Muhammed'dir. 15 yaşındayken at binerek kılıç kuşandı. 20 yaşına geldiğinde 2 metreyi aşan boyuyla atlama, ateş etme, güreş, koşu, kılıç gibi spor dallarında üstün yetenek sahibi olmuştu. Öğrenimine bilgin Said Harekani'nin yanında başladı. Daha sonra kayınpederi olan Nakşibendi Şeyhi Cemalettin Gazi Kumuki'nin öğrencisi oldu. Kendinden önce imamet makamında bulunan Gazi Muhammed ve Hamzat Bek'in müşavirliğini yaptı. Son derece sade ve kanaatkar bir hayatı vardı. İmam Şamil muhtelif zamanlarda 5 defa evlenmiş ve bu izdivaçların bazıları dini ve siyasi sebeplerle olmuştu. Şamil'in Fatimat, Cevheret, Zahidet, Emine ve Şovanat ismindeki zevcelerinden Ahmet Cemalettin, Muhammed Gazi, Muhammed Said, Muhammed Şefi, Cemalettin ve Muhammed Kamil isimli 6 oğluyla Fatimat, Nafisat, Necabat, Bahumesedu ve Safiyat isimli 5 kızı oldu. Şamil, imam yani devlet başkanı seçildikten sonra ilk iş olarak iç işlerini ele aldı. Ruslara karşı daha etkili savaşmak için lüzumlu idari ve askeri teşkilatları yeni esaslara göre tanzim etti. Bir taraftan askeri tedbirler alıp düşmana karşı savunma savaşları verirken, diğer taraftan da muntazam adli ve idari sivil bir devlet mekanizması geliştirmiş, medreselerde eğitime önem verdirmiş, fikir ve sanat alanında da büyük adımlar atılmasını sağlamıştır. Döneminde tophaneler, baruthaneler, silahhaneler yapılmış, muntazam birlikler halinde askeri teşkilat kurulmuştur. Güçlü hitabeti, kararlı tutumu ve eşsiz askeri dehasıyla büyük başarılar kazanmış, ünü kısa zamanda yayılarak otoritesi Dağıstan civarında yaşayan geniş topluluklar tarafından kabul edilmiştir.
Yaygın olarak bilinenin aksine Şamil asla bir şeyh değildi. Mürit konumundaki bu mücadele adamı siyasi otoriteyi temsil eden imamet makamında bulunuyordu. İmam Şamil idare sistemini yeniden düzenlerken ülkeyi naiplik ve vilayetlere ayırarak bunların başına hem askeri hem de sivil yetkilerle donatılmış naipleri getirdi. 3 veya 4 naiplik bir vilayet idi. Vilayetlerin başındaki naibin rütbesi daha yüksekti. Ayrıca her biri birer savaş kahramanı olan bu yüksek rütbeli naiplerden Ahverdil Muhammed, Kabet Muhammed, Şuayb Molla, Taşof Hacı, Danyal Sultan, Nur Muhammed, Hitinav Musa, Sadullah, Duba Hacı, Hacı Murat ve Şamil'in büyük oğlu Muhammed Gazi, gazavatın adı anılması gereken başlıca kahramanları oldular. Şamil, imam seçildiği 1834 yılından 1859 yılına kadar Rusya'nın büyüklüğü ve kudretine rağmen yılmadan mücadeleyi sürdürdü. Kendinden önceki iki imamın döneminde de fiilen 10 yıl savaşlara iştirak ettiğinden durup dinlenmeden cihad ettiği süre tam 35 yılı bulmuştur. Bu süre zarfında Rus kuvvetlerine büyük zayiatlar vermiş, ancak kısıtlı sayıdaki asker sayısı da günden güne erimiştir. 1839'da Ahulgov tepesinde 3000 mürid ile General Grabe komutasındaki 10 bini aşkın üstün donanımlı Rus ordusunun kuşatmasına 80 gün süreyle direnişi harp tarihine geçmiştir. Şamil bu savaşta eşi Cevheret'i, oğlu Said'i ve kız kardeşi Mesedo'yu kaybetmiş, 8 yaşındaki oğlu Cemalettin'i Ruslara rehin vermek zorunda kalmıştır. Bu dehşet